Bir de sakalı var. Yepyeni bir video hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Edinburgh'da olup da Avrupa ve Türkiye'de olmayan şeylerin videosunu çektik ve sizler için derledik, toparladık, video haline getirdik. Umarım like atarsınız, abone olursunuz ve çok uzun tutmadan da hemen videomuza geçelim. Bunların birçoğunu da bilmediğinize eminim. Eğer bildikleriniz varsa yorumlarda sizi bekliyorum.
Birinci. Ada satışları.
İskoçya'da geziyorsanız mutlaka emlakçılara bir göz atmanızı tavsiye ederim. Çok güzel evler var. Saraylar var, küçük evler var ve hepsinin fiyatı da inanılmaz çok. Şu anki gördüğünüz bir buçuk milyon pound. Ve ne görsem iyi, adaları da satıyorlar. Bu da yüz yirmi beş bin pound arkadaşlar.
İkinci. Farklı prizleri.
Arkadaşlar İngiltere veyahut İskoçya'ya geliyorsanız o zaman prizlerde dikkat etmemiz gereken bir husus var. Böyle ara parça ihtiyacınız var. Çünkü bunlar girmiyor arkadaşlar. Hiçbir şekilde. Şunlar da zaten elektriği açma yerleri arkadaşlar. Böyle bir ara parça ihtiyacımız var. Bu direkt giriyor arkadaşlar. Bunu da böyle içine sokuyoruz ama sokmadan önce şurada güvenlik butonu var. İçine işte gözlüğümün çubuğunu koyuyordum. Ki güvenliği açtıktan sonra içine koyuyoruz ve böylelikle kullanıyoruz.
Üçüncü. Yayalar için öğüt.
Arkadaşlar burada arabalar ters taraftan geldiği için bak özellikle yazı yazmışlar yere. Look right. Sağına bak. Look right. Sağınıza bakın diyor. Şuraya da look left yapmışlar. Solunuza bakın diye. Buraya da yazmışlar. Look left. Kardeş soluna bak. Şuraya da look right. Yine düşünmüşler adamlar ya.
Dördüncü. Kağıt paraları çok sağlam. Beş. Bozuklarda da sayı yazmıyor.
Arkadaşlar buranın parası da değişik. Anlatmayayım anlatmayayım diyorum ama bakın şimdi şurada küçük paralar var ve üzerinde sayı yazmıyor. bir, iki, üç, beş yazmıyor yani. Üzerinde yazıyor. Şöyle yazı olarak one pound diye. Ya da şunlar kuruş oluyor. yirmi beş falan yazmıyor. Sadece etrafında küçücük yazıyor. yirmi beş pence diye yazıyor yani. Ve bu paralarda arkadaşlar görüyorsunuz ne kadar düz. Eski mi eski ama düz. Materyallerini ona göre yapmışlar. Bakın yırtılmıyor arkadaşlar. Bakın istediğim kadar şey yapayım. Bu birkaç saat sonra geri ütülenmiş oluyor arkadaşlar. Aynı şekilde şu küçük de yırtılmıyor. <laughs> Yırtamadım ya. Şöyle yapıyorsun. Sonra bu tekrardan ütülenmiş versiyonu geri çıkıyor. Ve hatta su mu da geçirmiyor yani.
Altıncı. Üstü açık tur otobüsleri.
Bileti de şöyle yerlerden satın alabiliyorsunuz. Aşağı yukarı da bunların fiyatları on sekiz ile yirmi pound arası. Biz bu şirkete değil, bunun kırmızı olanına bineceğiz. Başka bir şirkete. Şu an onu bekliyoruz. Geldi bizim yaratık. Hadi gidelim. Kırmızı gördük de bu siyahını da ilk defa görüyorum. Bu acaba şey mi ya? Cadılar otobüsü vardı, korkunç. Bu olabilir. Çok çok garip bir tipi var bu otobüsün ya.
yedinci. Etekli adamlar.
Aman şuna bak, etekli etekli geziniyor. Tam İskoç çocuğu.
sekizinci. Tüm taksileri aynı ve kedi tipinde.
Dur. İskoç taksisi. Zaten İngiliz taksisi aynı arkadaşlar.
dokuzuncu. Kendilerine has tarz kumaş.
Buranın dükkanları da böyle acayip garip. Hep böyle İskoç eşyaları satıyorlar. İşte çoraplarıymış, erkek etekleriymiş, müzik aletleriymiş. Neyse biz şunu alıp yolumuza devam edelim. Arkadaşlar fiyatları da bayağı pahalı, onu da ben size söyleyeyim yani. Kumaş renkleri de güzel aslında. Tanesi iki yüz elli pound arkadaşlar. üç yüz euroya yakın ya. Bunlar da turist bulmuş. Ya da bunların kumaşı mı gerçekten kaliteli bilmiyorum ama bayağı pahalıma geldi.
onuncu. Dünyaca meşhur markası olmuş.
Allah'ım, burada Lay's'in ismi de değişik. Lay's'i değil, Walkers burada. Baksana, bildiğin Lay's'inin aynı şeyi ama ismi Walkers arkadaşlar. Neyse fiyatlarına bakalım. iki pound kırk beş cent. Baksana, Lay's'i değil, hepsi şey. Lay's'inin görünümünde ismi Walkers şey gibi. Opel değil, ismi Vox mu burada? Başka bir ismi var. Neyse öğrenmiş olduk, enteresan.
on birinci. Evlerin üzerinde bir sürü bacalar var ve hepsi ayrı ayrı.
Arkadaşlar şurada garip bir şey daha var. Evlerin elli tane bacası var. Çok komik görüntü. Aha,
on ikinci. Otobüs duraklarında girişlerin ters olması.
yine enteresan olan bir şey daha var. Onu da söylemeden geçemiyorum. Şimdi otobüsler buradan ters taraftan geliyor. Ama buradaki duraklar da ters taraf. Yani herkes otobüs geldiği vakit otobüse karşı sırtını veriyor arkadaşlar. Yani dönmesi lazım ve böyle içeri doğru giriyor.
Sokaklarda gezerken Ben and Jerry'nin dükkanına rastladık. Bu da enteresan. Bizim orada pek yok. Sadece dondurmalarını görürüz. Dükkanını da ilk defa burada görüyoruz. Yani Queen Mary'nin hapsedildiği yere doğru gidiyoruz ama bizi Google Maps bu mezarlığın arasından götürüyor arkadaşlar. Enteresan yani, mezarlıkları bile simsiyah. O kadar iç huzur vermiyor ki. Ve e, genel olarak şunu fark ediyoruz. Mezarlıkta bile yapılar hep böyle şey, Roman yapıları. Acayip tür tür mezarlıklar var burada. Birçoğu da zaten bin sekiz yüzlü yılların mezarı yani. Şu mezar taş komple yıkılmış. Şuradaki mezar taş da düşmüş arkadaşlar. Yani muhtemelen savaşta bunların başına bir şeyler gelmiş olabilir yani. Öyle o koskocaman şey düşeceğini zannetmiyorum. Taş parçasını. Muhtemelen şuradaki ölüyü duvarın içine montalamışlar. Ha, şu yere düşmüş. Böyle mezarlıklar hep böyle bir odanın içine yapmışlar yani.
on beşinci. Dünyaca meşhur olan marka Opel'in olması.
Yine ters taraftan gidiyorlar. Opel değil. Vox. Vox Mokka arkadaşlar. Enteresan. Her şey.
on altıncı. Adreslerin direklerde olmaması.
Burada da sokaklar hep evin üzerinde asılı. Evin üzerinde yazıyor. Yani bir direk olup da üzerinde sokak ismi yazmıyor bu arada.
on yedinci. Evlerin bir kısmı eksi birde yaşıyorlar.
Yine enteresan olan şeylerden birisi de buralar iki üç katlı arkadaşlar. Bakın aşağıda da insanlar kalıyor ve e, balkon gibi yapmışlar. Bazı yerlerde oturma yerleri var. Ama böyle hiç güven vermiyor yani. İnsan e, tükürse ya da çöpünü atsa, bak insanlar bir sürü böyle çöpünü atmış oraya. E, yani sürekli temizlenmesi lazım yani, öyle söyleyeyim. Ama yine de pek Hollanda'da, Belçika'da görmediğimiz adetler yani.
on sekizinci. Havalimanında bedava su.
Havalimanında gate'den geçmeden önce su falan varsa içecek onları ele alıyorlar. Ama gate'den geçtikten sonra işte para ödüyorsunuz. Burada ise böyle bir sürü çeşme yapmışlar içilebilir diye. Ve üstelik bedava yani. Ha, şöyle push yazıyor. Çok iyi yapmışlar ya.